MasterChef'te 6 aylık heyecan dolu bir sezonun daha sonuna gelindi. MasterChef şampiyonu son ikiye kalan Onur ve Kerem arasında Onur oldu. Kerem'e haksızlık yapıldığına dair tepkiler çığ gibi büyüdü. Kerem'e haksız puanlama yapıldı ve her zaman dışlandı. Şampiyon olmaması için şefler puanları düşük tuttu şeklinde yorumlar yapıldı. Bunun üzerine Kerem'den açıklama geldi. Ben sezon sonuna kadar ne kadar başarılı olsam da şampiyon olamayacağımı biliyordum. Yarışmada beni sevmeyen bir topluluk vardı. MasterChef'te şampiyon olmasam da iz bıraktığımı düşünüyorum. MasterChef defteri benim için kapanmıştır ve hakkımı helal etmediğim isimler var diyerek sözünü bitirdi. Kerem MasterChef şampiyonluğunu hak ediyor muydu? Yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kerem MasterChef defteri benim için kapandı diyerek de MasterChef All Star'a katılmayacağını belirtmiş oldu.